Merhaba korona temizlik gücü. 2 gün boyunca dışarı çıkmadan evde kalıyoruz. Sıkıldığınız anda yapabilir ve kendinizi eğlendirebilirsiniz. Korona yazısından bir minibüs ya da otobüs yapmaya ne dersiniz? Gelin birlikte yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar, hepiniz hijyene ve sosyal mesafe kurallarına uyduğunuz için teşekkürler. Biz çocuklar koronavirüsü yok etmenin yolunu biliyoruz. Yapmamız gereken en önemli görev bu konuda büyüklerimizi uyarmak ve onları korumak. Bunu nasıl yapıyoruz? Tabii ki mesafemizi koruyarak. Bu resmi bitirdikten sonra bir kitap okumak çok güzel olacaktır. Okuduğunuz kitabın kısa bir özetini yazmak harika olur. Görüşünceye kadar bay bay.